Türk Hava Kurumu fitre ve zekat bekliyor. Türk Hava Kurumu Kars Şube Başkanı Selahattin Dalgınlı şu açıklamalarda bulundu.
Şu anda fitre ve zekatlarını Kars'taki bulunan halkın duyarlı olup Türk Hava Kurumu'nun numaralı zarflarını gelip bizden alıp buraya koyarlarsa fitre ve zekatlarını, biz de buna rağmen üniversitemiz talebe yetiştirmeye çalışıyoruz. Hatta gittikçe daha güzel uzayla, bizim üniversitemiz uzayla uğraşıyor şu anda. Bundan Kars'taki etkinlikler için de ben hatta Türk Hava Kurumu'nun paraşütçülerini de getirdim burada gösteri yapmak için. Maalesef rüzgar oluşu nedeniyle, yağmurlu oluş nedeniyle bizim paraşütçülerimiz havalandı ama maalesef Kars'ın üstüne gelemedi. Ta havalimanını geçerek indiler aşağıya. Ben isterim her zaman Türk Hava Kurumu'nu desteklesinler, fitre ve zekatlarını versinler, derilerini versinler. Yani kesmiş olduğu kurbanların derilerini versinler. Bu üniversite Türkiye içindir, Türkiye'nin gençleri içindir, halkı içindir. Bu üniversitenin diğer yönlerde biz burada bir sürü talebe gönderiyoruz paraşüt kurslarına yaz mevsiminde, tatillerde. Ben isterim ki Kars'tan da gel ki şu ana kadar 20 tane gencimizi gönderdik. Bundan sonra da göndermeye devam edeceğiz. Bu okul bizim üniversitemize bağlı 2 yıllık yüksek okul olacaktı. Biz otogar, Naip Bey'in yapmış olduğu otogarı istemiştik Nevzat Bozkuş Belediye Başkanı'ndan. Bizlere devamlı olarak ben bu yeri size vereceğim, siz de bu okulu açın demişti. Hatta Ankara'da gittik, genel merkezimizde oturduk, anlaştık. Kars'a dönüşünde bu okulu, bu yeri bize vereceğini söylemişti. Biz maalesef 30 yıllığına istiyorduk. Yani tapulu istemiyorduk. Ne olursa olsun yine Kars için 1-2 yıllık yüksek okul açılacaktı. En az 200-300 talebe okuyacaktı. Onun haricinde hangarlar yapılacaktı. Havalimanına yakın olması nedeniyle havalimanındaki tamiratta, boyamada gelen uçakların da bizim mesela Isparta'da var. Burada da aynısı yapılacaktı. Genel Başkanımız Kars'a çok önem veriyor. Ben Kars'ın halkının duyarlı olmasını istiyorum. Sayın Belediye Başkanımıza, şu andaki belediye başkanımıza gittim. Belediye Başkanımızdan yine aynı yeri istedim. Otogar yapmazsam bu yeri size tahsis ederim 30 yıllığına dedi. İnşallah otogar yapmaz. Bu Naip Bey'in yapmış olduğu otogarı bize verirse biz de yüksek okulumuzu açmaya çalışırız en kısa müddette.